Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta modlu survival çekiyoruz arkadaşlar. Bugün modlu survival çekmek istedim arkadaşlar. Hemen modları göstereyim arkadaşlar. Minecraft Coder Pack, Forge mod, Minecraft Forge, McNoodle, Tech Guns arkadaşlar, Security Craft, Damage Indicator, şey bu şey işte görürsünüz işte. Neyse arkadaşlar, ben bunların, yani nasıl desem, bunların da videosunu istiyorsanız arkadaşlar, furniture modunda da yaptığım gibi, o zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, bildirim çanını da açmayı unutmayın arkadaşlar. O sırada da ben de yeni şeyimizi yapalım. Dünya adımız ne olsun? Modlu survival, yani sonra hashtag #1 olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Game Mode Survival. Buradan yemin ediyorum ki bunu açtıktan sonra hiç ve hiç creative'e girmeyeceğim. Yemin ediyorum. <clears throat> Generate structures, world type default, bonus chest kapalı, allow cheats kapalı tabii ki de. Done'a bastıktan sonra, Create World'a bastıktan sonra oluyor arkadaşlar. Şimdi bu olduktan sonra ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar bu dünyada geldim. Vallahi billahi bu dünyaya geldim. Gördüğünüz gibi map var burada sağ yukarıda ve mesela canlıların üzerine baktığımda arkadaşlar, mesela tavuk orada. Şu mesela sol üstte de canları gözüküyor arkadaşlar. Bir de bazı yerlerde mesela böyle kuleler var, tamam mı? Kulelere gireceksiniz, lootlayacaksınız işte. Sonra diğer full şeyler burada arkadaşlar böyle. Araba modu, sonra eşya modu, silah modu, Galactic Craft, sonra nasıl desem işte işe bana göre işe yarayan şeyler. Sonra kazmalar, sonra işte sensörler falan, uzaya çıkmak için, sandık taşımak için işte olan çok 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 bir sürü var arkadaşlar. Ama biz öncelik normal survival gibi oynayalım hani yalanla. Sonra kendimizi geliştiririz arkadaşlar. Hemen başladık yani. Odun kasalım. Şöyle kasıyoruz odumuzu. Bu arada tekrardan hatırlatayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, bildirim çanını da açmayı unutmayın arkadaşlar. Geçenki videoda 20 tane izleyici olmuş en son baktığımda ve bir kişi yazmış arkadaşlar. Adı neydi unuttum. Özür dilerim, buradan söyleyeyim. Ya da onu şu an Yorum onu şu an ekrana koyarım arkadaşlar. Şu ana kadar abone olan kişilerin ekrana koyacağım. Chest'imizi yapalım arkadaşlar. Chest niye yaptım acaba, ben boşverin. Neyse, abone olan kişileri arkadaşlar ekrana koyacağım videonun başında. Bu videolu koymadım ama koyarım ya da ya. Koyarım, aynen koyarım. Şöyle hemen şuradan kasalım arkadaşlar. Bu arada yorum atmış birisi arkadaşlar, demiş yarramış demiş. Ben de bir şey dedim falan işte, o geçenki videoya gidip görürsünüz arkadaşlar ne dediğimi. Ama arkadaşlar şimdi biz hemen şöyle bir şuradan şeyler yapalım. Bu arada arkadaşlar kasıyor biraz. Delay oldu, delay oldu. Heh. Şimdi arkadaşlar ben diyeyim. Neydi ya? Bu arada bu oynadığım laptop arkadaşlar iyi değil yani. Biliyorsunuz yani iyi değil. O yüzden bazen kasabilir. Ya da şu an yaptığım video bunu yüklemezsem arkadaşlar, yani bunu videoyu görürseniz o zaman iyi kalitedir. Onu bilin zaten. Neyse arkadaşlar, biz hemen bir madenimizi kasalım. Ben burada hep taktik yapıyorum arkadaşlar. 18 tane yok, 15 tane taş kazıyorum arkadaşlar. Onunla bütün taş şeylerimi yapıyorum. Bu arada geçen yani daha mod survival serisi tabii ki de devam gelirse, mesela geçen video süper 10 like gelmiş. Böyle devam edersek arkadaşlar kesinlikle zaten çekerim. Çünkü 10 like benim için de bir şey arkadaşlar yani. O yüzden hemen şöyle şuradan taşlarımızı taşıyalım. Hemen şöyle. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Ablam bana bir şey sormuştu. Şimdi kasalım. Hemen 34 tane kazmışız arkadaşlar, görmedim. Allah Allah. Neyse. Şu bambuları da alalım. Ya sugar işte şeyi işte. Ananı siz oraya. Şunları şuraya koyalım. Şunları da birlikte şöyle kazma yapalım bir. Sonra bir balta yapalım. Aynen. Sonra buradan da bir kılıç yapalım. Şimdi arkadaşlar bunları dizayn edelim envanterimizde. Bunu at mesela. Bekleyin. Yok, bunu değil.
Niye atmıyor bu? Ha, böyleydi. Bunu da at. Sonra bunu buraya getir. Aslında görüyorsunuz mu arkadaşlar? Mesela atak damage burada 5 olduğu süre bunda da 9. Yani baltayla vurmam daha iyi. Ama bilmiyorum ya. Onunla değiştireceğim. Tabii ki de değiştireceğim de. Şimdi arkadaşlar, şimdilik ben şeyle, kılıçla vurayım. Bu arada Bedwars videosu da yarın gelecek arkadaşlar. Yarın yani, bildirimleri açık tutun. Çünkü yarın Bedwars texture pack'le video gelecek. Yani çok eğlenceli olacak diye düşünüyorum. Buradan da ocak yapalım. Ocağımızı buraya koyalım. Burada bizim mini base olacak. Sonra ne yapacağız? Başka bir şey yapmayalım. Şimdi arkadaşlar, koyun, hemen koyun bir bulalım. Şunları kesip şunları şey yapalım arkadaşlar. Hemen etimiz olsun. Bunları at. Bu arada arkadaşlar, 1.12.2'de oynuyorum çünkü bütün az kaldı Minecraft'taki bütün modlar, yani çok iyi modlar 1.12.2'de gösteriyorum. Mesela kule dediğim buydu arkadaşlar. İçine giriyorsunuz. Mesela ben de şimdi içine gireyim. Sonra buradan görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle moblar var. Tabii ben şimdi öleceğim biliyorum da. Ölme lütfen ya, bir gidin. Hayır. Hayır, lütfen ölme. Ölürsem arkadaşlar GG's. Uf, Allah korudu. Ben Allah geliyorlar. Yere. Hayır ya, gidin. Hayır ya, hala takip ediyorlar arkadaşlar. Bunlar beni hiç rahat bırakmıyor. Hayır hayır. Hemen şunu da yiyeyim arkadaşlar. Aha, orada sıkıştı. Yes be. Allah. Öldüm. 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 Oh my god. O imkansız bir şey arkadaşlar. İmkansızı başardım. Oh my god. Oha. Ne o neydi ya? Şuradan hemen 3 tane gül alalım. Çünkü göreceksiniz az sonra niye aldığım arkadaşlar.
Hayır, geliyor mu? Ama şuradan böyle bir spawn point yapmamız lazım. Bizim kazmam nerede? Kazmam nerede? Ya bak ya. Böyle bir şey olmaz olsun oğlum. Kazmam nerede ya? Yine kesin atmışımdır arkadaşlar. Şunu şöyle yap. Bunu da şöyle yap. Bunu da şöyle yapıp şöyle yap. Bunu yap, bunu yap. Sonra şeker kamışında ha, bunu zaten alacağız ki. Ama bu nasıl yapılıyor arkadaşlar? Bu çünkü nasıl desem. Aa, kolaymış aslında. Demirleri de böyle yapılıyor. Bunu çünkü sandık taşımak için arkadaşlar, anlıyorsunuz mu? Gerçi buna taşınacak bir şey yok da. Neyse, kolaymış, sevindim yani. Hop, şuradan şunu alalım. Sonra şunu alalım. Şunları şuraya koyalım. Bunu şuraya koyup bunu buraya koyalım. Sonra arkadaşlar ben bunu hemen yapmak istiyorum. Gerçi şunları da alalım o zaman. Yetmiyor. Hemen şöyle 4 tane yeter ya. Şöyleydi, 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 şöyleydi. Öyle değil miydi? Nasıldı? Ha, oraya koymayacağım. Şuralara koymayacaksın ama şuraya koyacaksın. Bir tane üretelim hemen. Tamam, çok güzel. Şimdi nasıl çalıştığını da öğreniriz arkadaşlar hemen. Şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. Şimdi bunu alıyoruz arkadaşlar. İlk deneyim. Oo, böyle aldık, sonra şuraya basarsam arkadaşlar. Ha bak, bu kötü olmuş biraz. Niye çıkamıyorum oğlum buradan? Hayır. Çıkamıyorum ya. Bak bu kötü olmuş işte. İçinde de bir şey yok mu meğerse. Neyse arkadaşlar. Hemen şuraya şunlara basalım. Heh. Ben çıkamıyorum ya buradan. Abo, ne yapacağım? Buraya koyayım ama arkadaşlar bunu biliyordum çünkü görmüştüm. Neydi? Ya direkt kırayım ya. Bir şey olmaz. Ne uğraştırma şeyi bakın ya. Ya iki tane. Oho, bende kafa yok ki, görmemişim. Vallahi ben nasıl yiyorum ya. Neyse şimdi hemen şuradan bir bu arkadaşlar bu ilk modlu survival serim bu arada söyleyeyim. Yani çok yapacağım şey yok, çok bilmiyorum ne yapacağımı. O yüzden bana yorumlar kısmından yardım edebilirsiniz arkadaşlar. Çok sevinirim yardım edersiniz. Ve Minecraft sistem optimizasyonu istiyorsanız arkadaşlar hemen yorumlara da yazın. Sonra ben direkt atayım arkadaşlar.
Bu arada bununla Optifine denen... Aa bak şuna bak abi. Şöyle bir şey ben hiç görmedim ama. Mesela bununla Optifine denedim arkadaşlar. Böyle bir hata verdi, tamam mı? Böyle uzun şeylerle. Bir hata verdi, bilmiyorum işte. Hata verdi. Başka yapamadım Optifine. Ama siz yapabiliyorsunuz. Kesinlikle indirin diyorum. Çünkü hem FPS'inize daha çok işe yarar. Hem de böyle yakın görebilirsiniz arkadaşlar. Bende şu an o şey yok. Keşke bende de olsaydı, yok. Ama yok yani. Buradan şu tavukları öldürelim. Çünkü neydi ya? Bak hala düşüyorum. Çünkü açlığımızı dolduralım şöyle. Ben niye öldüremiyorum bunları? Bir sürü tavuk varmış lan burada. Neyse şunu o zaman şunu şuraya koyalım. Şöyle şöyle. Şöyle. Şimdi tavukları öldürelim. Bunu öldürdük. Bakın arkadaşlar yani bir yer... Aa köy. Vallahi billahi köy gördüm orada. Yemin ediyorum. Oh. Vallahi görmeseydim var ya. Şu an çok zor durumdaydım yani. Arkadaşlar bunu da söyleyeyim yani. Unuttum zaten söylemeyi de. Neydi? Şunlardan arkadaşlar çok var. Şu an zombiler var. Bu ne lan? Hayır. Hayır. Arkadaşlar gördünüz mü? O ne? Allah. O neydi ya? Neyse onu boşuna. Bir şey değil de öldüğüm yerde gözüküyor da arkadaşlar o neydi? Vallahi gördünüz mü? Bak bir şey olmayacağını zannettim. Hemen şunu da öldüreyim. O iskeleti şu an öldürürdüm de. Allah. Vallahi ben bunlardan uzak duracağım arkadaşlar. Bunlar deli. Gördünüz mü arkadaşlar? Pompalı tüfekle kafama sıktı. Tövbe. Yani nasıl olduğunu hala bilmiyorum ve lootumun önündeler. Şeref. Bak bir daha vuracak. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Şu herhalde. Kazmalı çünkü. Ve ben onun yanına yaklaşmam arkadaşlar. Vallahi billahi. Ama lootumu kesinlikle almam lazım. O yüzden arkadaşlar. Uf, gördünüz mü arkadaşlar? Oh oh canıma değsin. <gasps> Kaç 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 kaç.
Oh! Bütün lootumu alamadım. Ama çoğunu aldım arkadaşlar. Vallahi bu neydi arkadaşlar ya? Gördünüz mü ama nasıl site'ladım yani? Nasıl yaptım? Vallahi çok zordu ya. Neyse. Yemeğimiz yok orada. Orada kaldı işte. Neyse hemen şuralardan geçeyim. Böyle zıplarsak arkadaşlar hiç vuramaz. Bakın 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 bakın. Görüyor musunuz? Tabi oğlum. Hop. Hadi vuramıyorsun değil mi? Allah ha ha. Allah. <laughs> Hemen şuradan alalım arkadaşlar, yiyelim. Allah geliyor. Geliyor. Gelmiş lan. Leppe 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 leppe. Ben bir daha ölemem arkadaşlar. Bir daha ölemem. İmkansız. Oo! Mis gibi lan, bu ne? Ama arkadaşlar şimdi sorun. Köylüler, köylüleri koruyalım arkadaşlar. Benim masifem bu. Hayır. Alın, korudum sizleri, hadi. Hadi yine iyisiniz hadi. Lan gerizekalı kaçsana. Mal ya. Tövbe estağfurullah. Yatak nerede? Yatak yok mu burada? Oh. Yatak yok herhalde arkadaşlar bu serverde. Bununla hemen köylülere yardım edelim, kapatalım arkadaşlar. Tabii oğlum. Biz yardım etmeyecek de kim yardım edecek bunlara? Biz olmadan oha, Iron Sword'umuzu da aldık, oh mis gibi. Hayır. Görmedim sanma ma. Hop Allah. Allah vallahi billahi. Yemin ediyorum arkadaşlar deliydi deliydi. Oğlum benimle senin derdin ne? Derdin ne lan? Arkadaşlar yalnız şurada manyak eşyalar çıktı bu arada, söyleyeyim bunu da. Hemen şöyle. Hemen şunları da koyalım. Şunu da koyalım. Bunlar kalsın, şu da kalsın. Şunu şuraya şöyle. Bunu giyelim. Oh, zırhımız da oldu. Bunu koyalım şuraya. Bu ne arkadaşlar? Block of Gunpowder. Tamam. Bir şey olmaz, belki bir şey bir yerde işe yarar. Demir bloklarını buraya koyalım. Bu neymiş? Large wheel. Ha, tekerlek için. Gerçi ha doğru, araba modu yapmıştım ya, ben de şaşırdım ya. Neyse hemen şunları arkadaşlar yemeğimizi yiyelim.
Sonra şunu öldüreceğim ben. Ölüyor. Vallahi öldü ama silah çıkmadı. Silah çıkmadı ya. Ama hangi silahtı onun yerine? Mesela gön yazarsam buradan çıkar mı acaba? Bakın arkadaşlar, şimdi buraya yazıyoruz gön. Gön diye. Budur kesin. Double barrel shotgun. Adamlar pompalı tüfekle benim üzerime vuruyor ya. Heavy cloth, şunları şuraya koyalım. Yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Şimdi yatak bulmamız lazım. Yatak. Ama bulamıyoruz işte. Bekleyin. Bir şeye bakıyordum. Hop şöyle. Ha, burada da bir şey yok. Lan bir git. Tövbe estağfurullah. Abi eski sürümlerde yatak niye yok ya? Bakın burada da yok ama burada ne alabiliriz biliyor musunuz? Hemen şuradan. Olmadı, boş verin. Yağmalayalım bu köyü arkadaşlar. Pek bir şey yok da zaten. Şurada da bir şey yokmuş. Abi hadi. Şöyle. Vallahi çıkmıyor, delireceğim ha. Şu kitaplıkları alırım arkadaşlar. Çok önemli bir şey bu. Anlıyorsunuz mu? Biliyorsunuz zaten ne işe yaradığını. Pek anlatmama gerek yok. Herhalde. Şimdi şöyle şuraya koyalım arkadaşlar. Bu arada tekrardan hatırlatayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bile uf yapıyordum. Bildirim çanını açmayı unutmayın. Bu kadardı. Sadece bu kadar. Anlıyorsunuz mu? Bakın şöyle. Bunu yaparsam olmaz. Ne yapacaktık? Şöyle şöyle. Sonra neydi ya? Nasıl yapıyorduk? Onu ben kafamdan yapacağım, bekle. Olmuyor. Böyle de olmuyor ya. Boş verin ya. Neyse hemen şöyle yapayım. Bu arada arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. 25. dakikada videomuz sona erecek. Ya böyle yapılıyormuş. Doğru ya. Şöyle her videoyu 25 dakika yapacağım. Bu kadar. Çünkü yarın okula da gitmem lazım. O yüzden işte hemen şunları bitirelim arkadaşlar. Çok yer kaplıyor burada bize. Buradan şöyle yaparsak. Sabah oluyor bu arada. Aynen. Sabah oluyor ve block of bunlar dursun bizde. Kazma yapalım. Kazma. Buradan şöyle şunu da koyarız. Şunu da atalım biz. Bu arada sabah oldu.
At şunu, at. Ha. Ha, silahlar arkadaşlar, burada bütün cephaneler falan var. Yemeklikler var. Yemekleri buraya koyabiliyoruz mu? Evet. Bir tane yedim mi? Ha. Yemişim lan. Neyse. Şimdi köylüler çekilin lan, çekilin lan. Hadi bir çekilin. Heh. Tamam. Şimdi arkadaşlar bizim bir yatak bulmamız lazım. Önce ya da bu köyü önce yağmalayalım ya. Hemen şunları şöyle bir alalım arkadaşlar. Zaten bunlar bir şey yapmaz ki bunlarla. Anlıyorsunuz mu? Köylü bunlar, NPC bunlar. Patateslerimizi alalım. Şuradan şurayı da alalım. Oh, mis gibi yağlayalım. Ama şu an arkadaşlar ne hissediyorum biliyor musun? Sanki modlu oynamıyoruz gibi hissediyorum yani birazcık. Niye dersen şuna bakınca direkt sol üstte bir şey çıkıyor ya. Ondan ayrı bak. Çok hiç modlu oynamıyoruz gibi hissediyorum şu an. Tabi ilerleyen zamanlarda arkadaşlar dediğim gibi başka modlarda yükleyeceğim için yani tabi PC'im kaldırırsa şimdi bir ay sonra yeni bir bilgisayar alacağım. Yani abim alacak kısacası. Onunla da oynayabilirim ben. O yüzden hemen şuradan bir of, mis gibi mis gibi. Şuradan şöyle bir şunu kazalım. Bayağı bir şey topladık ha. Şaka maka. Bunları da şöyle. Oh, havuçlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar şunu da toplayalım. Bir tane bile şey arkaya bırakmayacağım. Sonra arkadaşlar bu köy zaten çöp. Çöp gibi bir köy yani. Kuyuyu ne yapmışlar kuyuyu? Düşünsenize kuyunun altında bir tane, ya of, çıkamayacağım değil mi şimdi şu? Düşünsenize kuyu, ooo, bu ne? Kuyunun altında böyle bir gizli bölge varmış. Oradan da şey malikane var. Sonra malikane sizin oluyor. Sonra köpek oluyor. Köpek yetiştiriyorsunuz. Sonra her istediğinizi yapıyor. Her istediğinizi yaptıktan sonra patates topluyor. Patates topladıktan sonra havuç topluyor. Sonra patlıcan topluyor. Sonra buğday topluyor. Sonra ineklere veriyor. Tabi inekleriniz olursa bu kadar. Bu arada arkadaşlar ben buraya girmeyi düşünüyorum. Bak yalan yok. Bak ne yapalım biliyor musun? Şu an 24. dakikadayız arkadaşlar. Ben görüyorum sağ ekranımdan. Şimdi ben bunları yiyeyim. Sonra hazır mısınız arkadaşlar? Kalkan nasıl yapıyorduk? Kalkan. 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 Kalkan istiyorum. Kalkan. Kalkan. Bu kadar. Kalkan. Lan kalkan. Kalkan.
Yok. Yok. Kalkan nerede ya? Ben malım arkadaşlar ya. Sizce niye malım? Çünkü 1.12'de .2'de kalkan var mı? Yok. O yüzden. Şunları hemen kazalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bunu demem lazım. Oo. Allah! Nefret ediyorum bunlardan. Lütfen öl. Hop şöyle. Lütfen. Ya bak zorlatma ha. Burada ne var lan? Ne var burada? Neyse arkadaşlar bu arada en yukarıda <laughs> neydi? En yukarıda bir tane boss var arkadaşlar. O boss da 180 arkadaşlar. 180 180 şeyinde işte. Bu arada buradan bloklarımızla hemen şuradan yukarıya çıkalım o zaman, şuradan. Böyle. Bu arada ben bittim. Bunu söyleyeyim. Bu arada ben bittim, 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 bittim. Ya bir git, bir git. Öldüm. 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 Oh! Nasıl ölmedim lan? Hayır. Oh! Vallahi nasıl öldürmedim ben? Neyse. Bunlar öldü ya. Arkadaşlar çok riskli olduğunu söyledim. Bakın bir daha şimdi spawn oldu. Yuh, ben burayı yapamam. İmkansız. İmkansız. İmkansız arkadaşlar. Şunlara bakın. Böyle yapabilirim tabii ki de. Yapamam yani. Heh. Allah arkadan vurdu GG's. GG's arkadaşlar, GG's.
Ben arkadaşlar eşyamı hemen alayım, sonra kaydı duracağım. Evet arkadaşlar, geldim şuraya hemen. Hemen şimdi gireyim içine alayım. Tabi boşsa. Şuna bakın arkadaşlar. Pencereden beni izliyor. Allah ya, bir git. Hayır. La hayat. La hayat. La hayat. La hayat. La hayat. Çekil lan. Hayır. Hayır, buna izin veremem. İzin veremem. İzin veremem. Buna izin veremem. Buna izin veremem. İzin veremem. İzin veremem. Tabii ki de veremedim. <laughs> Allah. Takip ediyor arkadaşlar. Hala zombi sesini duydum bu arada. Çerro'ya bakın. Bir kapatırsak kimse yaklaşamaz. Arkadaşlar hemen şuradan envanterimi düzenleyeyim, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, envanterimi gördüğünüz gibi temizledim ve ilk bölümde yaptığımız şeyler bunlar arkadaşlar. İnşallah iyi bulmuşsunuzdur ilk bölümde yaptığım şeyleri. Bu arada arkadaşlar kapanışı yapalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirim çanını da açmayı unutmayın arkadaşlar. Çok seviliyorsunuz. O zaman hadi görüşürüz.